Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacaksınız bakalım kızlar?
Tebeküs.
Tebeküs mü? Bunun ismi neydi? Abaküs. Hadi bakalım abaküste ne yapacaksınız?
Yüze kadar sayacağız.
Hadi sayın bakalım. Başlıyoruz.
Bir, iki, üç, dört,
beş,
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir,
otuz iki.
Dur aynı anda, aynı anda.
Ben yapamadım.
Şuradan. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
otuz bir,
kırkta şurası bitmiş olacak. Tamam. Geçelim alta. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Yarıladık abaküsü, gördünüz mü? Yarı yarıya oldu. Şimdi bir elli daha sayarsak yüz olacak. Şimdi elli. Sayalım. elli bir,
elli bir,
elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir. Alt sıra, alt sıra.
altmış. Ben yapamıyorum.
Bir dakika Ada dur. Ada dur. Melis'i bekle. altmış. Şimdi altmış bir. Alt sıra.
altmış bir,
altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. Gelelim alt sıraya. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan.
yetmiş bir,
doksanda o sıra bitmiş olacak.
Bu son sıra bitmiş olacak. Gelelim son sıra doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
doksan bir,
Yani abaküste kaç tane varmış boncuk?
yüz tane.
Güle güle arkadaşlar.
Güle güle. Güle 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 güle. Bay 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 bay.
Kanalımıza abone olun. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.